bin dokuz yüz seksen dört yılıydı. Hem okul hayatı, baba da bizi yazları dedi siz çalışın. Biz de o zaman baba köyde öğretmenken dedi ki sen de bir zanaatın olsun diye terzi çıraklığına bıraktı beni. Üstadlarımız yani hala hepsi hayattalar, Allah razı olsun. Bize çok iyi talim, tehri, terbiye ve ahlak verdiler. Tabi baba da zaten öğretmen olduğu için ben hiçbir zaman mesleğime nankörlük ve ihanet etmedim. Bir noktaya gelip bunun daha iyi gelişti, hani bırakayım değil de nasıl geliştirilebilir, daha nasıl güzel olabilir, farklı şeyler yapılabilir, bunları araştırmaya başladım. E, memleketimizde turizm bölgesi olduğu için turizm nedir? Tekstil, personel kıyafetleri, otel tekstili, masa örtüsü derken iş e, perde, çarşaf, havlu bölümüne kaydı.
Biz bu işi de yaparsak
Bu işin en iyisini öğrenelim, en iyisini yapalım. O zaman işte tabii bazı şeyler, e, akıbetler niyetlere göre. Niyetimizde e, Özdilek'le e, tanışmak varmış. Onlarla tanışınca e, beş yıl çok ciddi sabrettik, çalıştık. Önce ürünleri öğrendik. Sonra bizi seminerlere davet ettiler, eğitim verdiler. Yani ne kadar bunlar önemsiz gibi olsa da çok önemli o eğitimler. O eğitimlerin tamamına katıldım.
sonra kendim de zaten
Kendi işimde de pedagoji eğitimi aldım. Öğreticilik diye, öğretmenlik farklı bir şey. Öğreticilik diploması aldım.
tarihler yani
Arasında on yıl e, turizm, orada da giyim işi yaptık.
kendi orada da
İşim gereği yabancı dili çok iyi öğrendik. Ve hala da şu an çok faydası var. Tabii işimizi geliştirdik, baktık bize sektör yetmiyor. Sektörde bazı talepler var. İşte nedir? Tekne tekstili var. Ondan sonra villa tekstili var. Çevredeki iş imkanı, müşteri imkanları da bizi o yönlere doğru itti. E, modacılığa, modelistliğe çok meraklı olduğum için yıllarca insanlara moda tasarım işinde de yaptım. Villacılığa da e, kaydırdık. Ve hep şunu düşündük. Hiç ucuza kaçmadık. Hep kaliteli malzeme, kaliteli ürün ve kaliteli işçilik. Hatta öyle günler oldu ki yani yirmi dört saat çalıştığım çok günler oldu. Tabii. Bunların e, çalışmaların bedelini hemen beklemezseniz, sabreder ve zamana bırakırsanız bunların karşılığını alıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın, ayakkabı boyacısı bile olun, simitçi bile olun, yap, iyisini yaparsanız ben e, çok iyi yaşam standartlarınıza sahip olacaklarını düşünüyorum. Plansız, e, yani en kötü plan bile en iyi plansızlıktan iyidir. Planlama yaparak, yani bunu her konuda planlama yapıyoruz. Yatırımda planlama, bütçede planlama, ödemede planlama, personelde planlama, işte planlama. Yani inanmanın da tabii inanmak, ha ben inandım yaparım diye bir şey yok. Bunları realitede, e, uygulamada ve e, planlamada yapar, yani bunları yaparsanız ve inanırsanız bu başarıyı yakalarsınız. Bu üç temel şey çok önemli. Dürüstlük, sabır, öğrenmek için çok emek sarf etmeleri lazım. Bu çok çok önemli.
Var. Yani ben de birçok
Yani ve çok da araştıracaklar ve e, okuyacaklar. Çünkü öbür türlü başarı yakalanmıyor. Dediğim en önemli şeylerden üçü bu.
Kesinlikle ahlaklı olmak, çalışkan olmak, sabırlı olmak, bunlardan vazgeçmeyecek.